Allah deprem oluyor. Deprem oluyor.
Kapatıyorum. Of, Allah kahretmesin. Ay, dışarıda bir sürü yer yıkıldı.
Yıkıldı. An itibariyle İzmir Bornova Özkanlar'da karşı apartmanımız karşı apartmanımız karşı apartmanımız yıkıldı. Abi canlı yayını almayın, almayın ya. Canlı canlı yayını almayın kimse ya. Kimse var mı? Allah kahretsin. Bir sessiz olun da adamlar bir bağırsın. Bir sessiz olun ya. Bakın bir sessiz olun da içeride ses duyalım. Sessiz olun da içeriden bir ses duyulsun ya. Bir sessiz olun ya. Sessiz olun. Sessiz, sessiz.
Tamam bir sakin olun.
Tamam Devrem, ben de polisim. Bu bizim karşıya, ben burada oturuyorum. Yıkıldı. Arkadaşlar sessiz ee, hale getirelim de seslerini duyalım yani. İçinde kalan varsa yardım etmeye çalışın. Ya of. Herkes kameraları şov yapıyor ya. Bağırmayın, bağırmayın, ses duyalım. Nasıl ya?
Eczane durağında, eczane durağında hemen güzel. Hayır ya, Ziraat Bankası'nın solu solu.
Neler gidiyor. Böyle bir şey olamaz. Gidiyor tekneler.
Ayağım titriyor, Allah kahretsin. Buradan çekemiyorum.